Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Sinbo'nun e, güzel bir ürününü inceleyeceğiz. Bunun böyle pili olmayan versiyonları da var. Kafa kısmının böyle kıvratarak çalıştırdığınız, hatta tuzluk benzeri ürünler de var. Ancak bu e, pilli, şarjlı değil. Sinbo'nun gerçekten kaliteli bir şekilde, zaten Sinbo'nun kalitesinden bir şüphemiz yok da bu ürünü de gerçekten güzel üretmiş diye düşünüyorum. Aydınlatması mevcut, dört tane pille çalışıyor. Şu şekilde alt kısmında ışığı mevcut. Üst kısmında bir adet düğmesi mevcut. Tek elle de kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde üst kısmından açacağım. Şöyle kutunun içerisinde başka bir şey bulunmuyor. Kenara aldım. Şöyle dursun. Gördüğünüz gibi tuz, karabiber öğütücü diye belirtmiş ürünün ismini. Ama bence kahve tarzında böyle işte <clears throat> onun haricinde tarçın olur. Ee, biraz daha böyle ne bileyim ona benzer menengiç tarzı ürünler olur. Karabiber olur. Karabiberi zaten yazmış da. Bu tarz böyle e, tohum gibi olan ürünleri e, öğütebilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle kullanım kılavuzunda ne yazıyor bir bakmak istiyorum. Güzel, hiçbir şey yazmıyor. Yani kullanım kılavuzu olarak bize bir şey öğretmiyor. Garantisini vesaire söylüyor. Burada sadece kullanım kılavuzunu okumak için telefona Q R kodunuzu okutun diyor. Bunu daha sonra ben okutup bakarım. Şu Q R'ı da hatta size şöyle göstereyim düz bir şekilde. Ekrandan okutursunuz. Burada garanti vesaire iki yıl garantisi var diye söylüyor. Ürün nereden açılıyor bilmiyorum. Şöyle alt kısımdan açılıyordur muhtemelen, aynı. Işığı burada. Gördüğünüz gibi. Bastığımızda acaba nasıl bir tepki veriyor? İçeriden böyle diye düşünüyorum. Şu şekilde başka bir şekilde açılıyor mu? Açılmıyor. Buraya ürünleri koyduğumuzda buradan aşağıya doğru mu gidiyor? Onu bilmiyorum. Yani bunu nasıl öğütüyor? Herhangi bir bıçak vesaire de göremedim.
Çünkü pil kısmını da göremedim. Bunu bir kapatacağım. Buradan başka bir yerden açılıyor mu acaba? Herhangi bir yerden açılmıyor. Çünkü cam kısmından da açılacağını zannetmiyorum. Buralarında zaten herhangi bir şekilde açılma yeri mevcut değil. Yani ürünün ha, şu şekilde diyor ya. Tamam. Ben buranın cam olduğu için fazla zorlamak istemedim. Tamam. Bura böyle cam değil ya. Bura plastik. Hatta şurası da hareket ediyor. Tamam, burası plastik. Şu şekilde dört adet pille çalışıyor. Hemen pilleri getireceğim. Evet, pillerimi aldım. Şöyle hatta bayağı bir fazla yedek de getirdim. Şunları böyle bir köşede dursunlar. Şu Duracell'lerden iki tanesi çok doluydu. Şunlar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şöyle gördüğünüz üzere düz kısmı buraya gelecek. Şu şekilde. Aynı bunun da tam tersine takmamız gerekiyor. Şöyle alttan pilleri tutuyorum. Çıkmaz ama yine de tutuyorum. Şu şekilde hepsini tam oturduğundan eminim şu an. Aynen. Şu alt kısmını çıkartacağım. Hatta şunu şuraya kilitleniyor sanırsam. Aynen. Şu an kilitlendi. Burada oturma yerleri mevcut. Şurası mı öğütüyor acaba ya? Yo, içerisindeki kısım öğütüyor. Şu beyaz yerde dönüyor. Işığını görüyorsunuz. Şuradan tekrar bir açacağım. Duracell'leri değiştireceğim. Duracell'lerden bir şüphelendim.
dört, beş, altı tane falan Duracell'im vardı. Hangi çift? Bunlar bitik. Gerçi fark etmiştim ama bunlar muhtemelen biraz daha zayıf. Şu Duracell'lerin haricinde Vartalarım da vardı dört beş tane. Bunlardan biraz sağlamdı ama ürünleri de deneye deneye bitirdik galiba. Bu daha sağlam. Bunlar bir tık Duracell'den daha iyi. Şu şekilde kilit mekanizmasını görüyorsunuz. Bu tarafta da var. Üründe de aynı şekilde bir burada bir de karşısında var. Neresine denk geldiği çok önemli değil. Bir tarafı bir tarafına denk getirirsek yeter. Sonra tekrar sola doğru kilit yönüne doğru çeviriyoruz. Şöyle. Yani ürün bu şekilde. Hatta şöyle kapağını da kapatıyoruz. Kapağının böyle herhangi bir şekilde kapatma yeri bulunmuyor. dört adet buralara sıkıştırma yeri yapılmış. Şu şekilde çevirmenize gerek kalmıyor. Sinbo'nun olduğunu söylemiştik. S H B yetmiş beş doksan bir otomatik tuzluk ve biberlik diye belirtmiş Sinbo. Şöyle. Burası metal, burası metal, burası plastik. Yani plast-, plastik ya. İç kısmında da iki tane ışık bulunuyor gibi geldi bana. Şu da gerçi ışık değil ya, onlar vida. Her yönden göstermek istiyorum. Düğmesi burada. Şu şekilde tek elle kullanabilirsiniz. Tabii ki burayı açıyorsunuz. Ee, normal ürünü şey yaparken, dökerken anlık olarak kullanacaksınız. Ama içerisinde birikecekse, e, bunu açmanıza gerek yok. İçerisine herhangi bir şey koyup denemeyeceğim. Pillerini tekrar gösteriyorum. Kilit yönüne doğru çeviriyorum. Yani saat yönüne doğru diyeyim. Hafiften hareket ettirerek çıkartıyorum. Ürün buradan da hareket ediyor aslında ama çok da zorlamak istemiyorum. Çıkabiliyor mu buradan bilmiyorum, bu pil kısmından vesaire. Her neyse, zaten burayla vesaire işimiz yok. Alt kısımdan koyuyoruz. Çünkü başka bir yerde açılmıyor. Şöyle kapatıyorum. Tekrar saat yönünün tersine çeviriyorum. Zaten anlarsınız kilitlendiğini. Bu şekilde e, ürün tamam olmuş oluyor. Şöyle tek elle rahatlıkla kullanılabilir bir ürün.
Bugünlük bu kadardı. E, Sinbo'nun otomatik tuzluk, biberlik e, ürününü inceledik. Kutu açılışını yaptık, incelemesini yaptık, pillerini koyduk, denedik. E, tabii ki içerisine herhangi bir şekilde ürün koymadım ama zaten e, zor bir şey değil. Koyup deneyebilirsiniz. Sadece ürünün kalitesi ve çalışılabilirliği üzerine bir video çekmek istedim. Ürün gayet kaliteli görünüyor. E, böyle ucuz bir ürün gibi hissettirmiyor ki zaten Sinbo kalitesi e, biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, kutu açılışı sırasında e, ürünün içerisine herhangi bir şey koyup denememiştim. Hızlıca videonun arasına bir sıkıştırmak istedim. Bunu videonun belli bir yerine koyarız artık. Burasında birikebiliyor ürün. Zaten bunu anlamışsınızdır kapağından dolayı. Ayrıyeten de ürünü bu şekilde açtıktan sonra pil kısmını şöyle sıkıştı galiba. Bunu zaten göstermiştim. Şurasının şu kısmında böyle yukarıya doğru çekiyorsunuz sadece. Bir yere çevirmenize gerek yok. Çok fazla zorlamadan çekebiliyorsunuz. Şu iki kısım şuradaki vidalara dokunuyor ve vidaların uç kısımları zaten gördüğünüz üzere buradaki kabloya ve aşağıya doğru giden ışığa bağlı. Şöyle koyacağım. Bu e, kablolar, demirler bu vidalara saplanıyor ve aşağıya doğru pillerden enerji iletimi yapıyor. Bu şekilde açıyoruz. Şöyle koyayım. Buradan karabiberimizi, tuzumuzu, çekeceğimiz tohumları vesaire e, ekleyebiliyoruz, koyabiliyoruz. Daha sonrasında şu şekilde tekrar bu kısımları buraya denk gelecek şekilde bastırdığınızda direkt kendisi oturuyor zaten. Hiç başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu da aynı şekilde şöyle iki tane yeri var. Bir burada, bir de tam onun karşısında. Anlamışsınızdır. Şöyle oturduktan sonra kilit kısmına doğru çeviriyoruz. Saat yönünün tersi gibi düşünün. Şu an kilitlendi. İçerisinde karabiberim duruyor. Çekirdek halinde, tohum halinde. Şu şekilde açıyorum. İçerisinde biraz çekilmiş parçalar kalmış. Şöyle alt kısmında bu vidayı zaten göstermiştim. Bu vidayı sonuna kadar sıktığımızda bu içerisindeki yayı aşağıya doğru iyice bastırmış oluyor ve e, iyice şöyle göstereyim. İnce çekim yapıyor bastırdığımızda. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir ince çekim yaptı. Bunu, bu vidayı böyle boşa bıraktığımızda ne kadar çok bırakırsak o kadar daha kalın çekim yapıyor. Şöyle göstereceğim.
Şu şekilde görmüşsünüzdür farkı. Sağ taraftaki bayağı bir kalın bir çekim yaptı. Şöyle hemen ağız kısmını kapatıyorum. Taze taze çekip kullanmak için e, Sinbo'nun bu ürününü tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Videoyu fazla uzatmayalım. Bu kısmı araya bir yere eklerim. Ayrı bir video olarak zaten koymayacağım. Videonun içinde görmüş olursunuz. Bu şekilde videoya tekrardan devam edebiliriz. Bu şekilde bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu da uzatmayalım. Eğer ki bu videomuzu beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz kanala abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.